Ah, burası dört yüz doksan dokuzuncu kat. Oğlum burada bir tane kaktüs asmışlar lan, ne oluyor? Öldürmüşler. O ne lan öyle? Withered Bonnie'nin Christmas hali mi lan? Ana harbi öyle lan. Bir dakika yanına gideyim. Oğlum dört yüz doksan dokuzuncu katta ne- neden bunu eklemişler ki bizimkiler? Ee, gel buraya. Lan bu hareket ediyor lan. O Müslüme de bu takım elbiseyi giydim, belki de fark kimse benim olduğumu anlamazlar diye. Allah belanı, ne vuruyorsun lan sen? Gel dedim, seni öldür. Ne ne? ne? Beni öl ağzına vurduğumun pisliği seni. Öldüreceksin demek he. Ulan yeter lan, gel buraya. Şurada aslan kalmasam seni parçalayıp ederim. Oğlum ne anlatmaya çalışıyorsun sen? Sen tam burada çok kötü duruyorum. Ne oluyor lan orada? Oğlum, oğlum sen ne yapıyorsun dört yüz dokuzuncu katta ya? Ya Iron Man ne yapıyorsun ya? Bir yürü git. Oğlum sen yardıma gelmekten de mi anlamıyorsun? Yardıma geldim işte. Aa, gel lan buraya. Lan şu Christmas Bonnie de neyin nesi? Lan onu, ana onu öldürecektik lan biz. Ka- kaçmış şu an. Lan, kafasını kim kopardı lan bunu? Ben de bilmiyorum ki. Kafam kopmasa sizi öldürürdüm. O hala yaşıyor lan. Oğlum çok garip. Buna ne olmuş? Lan adamın göğsü çıktı. Oha oynuyor lan. Oğlum ne oluyor? Lan alarm çaldı. Neden alarm çalıyor? <gasps> Lan zombiler. Zombiler serbest bırakılmış. Aa! Nasıl lan? Oğlum zombileri kim serbest bıraktı? Bilmiyorum ama aramızdan biri galiba yanlışlıkla serbest bıraktı. Lan! Oğlum sadece üç tane zombi buraya gelebilmiş. Daha bir sürü zombi buradan çıkmayı başarabilmiş. Nasıl yaptılar bunu? Ne, nereden biliyorsun? E, içindeki kamera dedektöründen gördüm. Sana... Kanka bizim senin kardeşine şu anda ne oldu? Vallahi ben de bilmiyorum kanka. Parçalanmış bir şekilde buldum. Ne oluyor lan etrafa? Kanka galiba yeşil virüs geldi lan. Ana harbiden gelmiş. Ne oldu lan? Ne yapıyorsunuz? Sen niye geldin lan şimdi? Niye gelmese miydim? Bak, etrafı böyle değiştirebiliyorum, gördünüz mü? E ne var yani etrafı değiştirebiliyorsan? Sen sanki değiştirebiliyorsun. Bak şimdi ne olacak? Ulan ne yapıyorsun etrafı? Rengarenk değiştiriyor etrafı bu. Ya tabii oğlum, bu benim kendi özelliğim. Neyse sizinle bir şey konuşmam gerek. Oğlum bu kesin bizi öldürecek ya. Biz bunu direkt vuralım. Şimdi e, ben geçen gün pazara gitmiştim, tamam mı? Pazardan da bir tane yumurtacı bana dedi ki kaç tane yumurta almak istersin? Ben ona sekiz tane al.
Geber pislik. Oha öldü mü lan harbi? Yerde duruyor. Lan bir dakika. Etraf yeşil olmaktan gitti. Aha. Sonunda onu öldürebildik lan. Evet. E, az sonra bu silinerek, silinerek yok olur o zaman. Bak şu anda öldü sizi gidip pislik herifler. Ben size sadece anımı anlatmak istemiştim. Geberin lan. Allah belanı. Biz seni öldürmek. Melon krallığı falan dinlemem. Geberin, sizi kolumla öldürürüm. Lan kolum uçuyor. Abi kolum uçuyor. Ulan kolum uçtu kolum. Allah belanı, kırıldı. Neyse tekrar takarım ki. Aha. Allah sana. Oh. Melon Krallığındaki iki tane kişinin içinden geçebildim. <laughs> Onlar beni durduk yere öldürmeseler de bak ben istediğim gibi hayatta kalırım. Belki bak kafam parçalandı ama hala hayattayım yani. Neyse kendimi yenileyim oğlum, bu ne ya? Ya parça pinçik kalınca hiçbir şey yapamıyorum. Light virüs. Light virüs mü? O da kim lan? Işık virüsü. Işık virüsü benim kendi özelliklerimden biridir. Neyse artık bu lanet yerden gidelim en iyisi. Hmm. Ulan sen kimsin de Melon krallığındaki? Oğlum be, Melon öldürürsün lan, geber bakalım. Ulan sen benim ö o <clears throat> İki dakikada öldürdün bizimkiler. Buna nasıl ölmüş lan? Ölmedim ki salak. Nasıl ölmedin lan? Oğlum parçalarını ayırdım. Nasıl ölmedin? Ne oluyor? Hayır. Hayır öleceğim. Hayır. Hayır. Olmaz olmaz bu. No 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 no. Paramparça ederim böyle milleti. Ben böyle kötü insanlarla uğraşamam. Dur gözümü şu ayağıma takayım. Ayağımdan bakayım. Hmm. Gebermiş zaten bak. Şunu bir parçalayayım da. Heh. Kendime zarar verdim ama olsun. Gene de görebiliyorum yani. Ama ben tekrar kendime yenileyim. Lan. Oğlum, lan Apple mı lan o? Ağzını bantlamışlar. Apple? Bir dakika lan, hemen Apple'a bakmam gerek. Bu Apple acaba bizim Apple mı lan? Oğlum bizim Apple işte, üstünde takım elbise var. Ben de ne diyorum ya? Lan Apple ne oldu sana? Oğlum ne konu neyce konuşuyorsun? Ne diyorsun? Ne? Ha ağzındaki şeyden dolayı lan ben de ayrı bir salağım ya. Neyse çıkartayım. Ne oldu? Ulan Oğlum ne oldu söylesene. Oğlum ne oldu? Anlat lan, anlat anlat. Doom geldi beni buraya şey yaptı. Az sonra zombi olacağım. Beni buradan çabuk çıkar. Zombi mi olacağım? Doom yaptı. Evet Doom yaptı. Dom. Dom adı değil mi? Evet lan daha ne diyeceğim ya. Tamam şunları çıkartayım ama çıkarmakta çok dikkatli olmam gerek. Ölebilirsin her an.
Aa, aa. Lan Apple, hayır Apple, Apple çok yanlış bir şey yaptım. Aşırı yanlış bir şey yaptım. Bu dünyadaki en yaptığım yanlışlardan biri olacak. Hayır, iyi mi acaba durumu? Ulan ölüyorum, ne anlatıyorsun? Ölüyorum, ölüyorum. Ulan hayır, hayır, hayır. Ne yapacağım lan, ne yapacağım? İyi misin? Lan nerem iyi gözüküyor? Oğlum sen ne yapacağım, ne yapacağım? Dur lan, ben bunu geri canlandırırım ki oğlum. Kafası duruyor. Hop. Heh. Teşekkürler. Olmaz da geberiyordum ya. Allah belanı, ayağım çıktı. Nereye gitti lan bu? Nereye gitti lan? Oğlum nereye gitti bu? Aa geldim geldim. Öldü mü sandın lan enayi? Yo öldü sanmadım lan. <laughs> Salaka bak. Ben senin nereye gittiğini hemen görebilirim ki oğlum. Heh. Bu arada bir şey diyeceğim. Sen şu anda hala ölümsüzler ekibini mi tutuyorsun tam olarak? Bunu çabuk bana söyle. Eh, iki takımı da tutmuyorum, tamam mı? Ulan niye tutmuyorsun? Lan ne bu yani? Şu an bilerek yaptığını biliyorum. Evet oğlum, zaten ölmeyeceğini bildiğim için şu anda öylesine sıkıyorum. Ama vurma lan, canım acıyor gene de. Yani nasıl canım acıyor? Yani çok da canım yanmıyor ama azıcık. He. <laughs> O paramparçık ettim lan seni. Bir dakika lan. Ne? Lan kafam çıktı senin yüzünden. Al, çok mu iyi oldu? Bir dakika. Lan. Ay geldim. Selamun aleyküm. Lan? Ne? Oğlum senin yüzün böyle miydi? Lan, lan geri zekalı tipimi belli ettin. Ana bakın arkadaşlar, yeşil virüsün gerçek tipi böyle. Sen nasıl böyle dedin lan? Ben önceden Melon'dım kanka. Ha doğru, önceden yeşil virüs Melon'du. <laughs> Sonradan ise böyle tipsiz bir şey oldu. Bak şapkam da böyle tipsiz mi? Oğlum seni döverim ha. Sen önce kendi tipine bak. Senden daha yakışıklıyım. Lan kes. Bak bu benim en eski şapkam. Yani bilmiyorduk sanki. Sen bu şapkayı hala yanında mı gezdiriyorsun lan? He. Dur seni bir virüsleyeyim. E şimdi ne yapacağız? Vallahi ben de bilmiyorum. Virüslü virüslü duruyorum burada. Oğlum sen şapkanı niye öyle taktın? Oğlum yüzün gözükmüyor. Seni iyice bir parçalayayım. Lan parçalama, parçalama, parçalama beni, parçalama. Allah'ım tövbe tövbe ya. Bu kaçıncı parçalanmam oldu? E neyse oğlum, biz nereye gideceğiz? Ee, bizim be, bizimkiler bir yer açmış, o şey var ya. Niye ışık, ışık tutuyorsun lan, ben iyiyim. Ha iyiysen tamam, gerek yok. Neyse iyice bir kafana vur. Oğlum şu kafaya vurup durma bak. Neyse oğlum biz gidelim artık. Şeylerin yanına gidelim. Askerler var ya. Aa yok lan, askeri sevmiyordum ben komutanı. Arn'ın sağ kolunu. Neyse ama bir gidelim bakalım.